Sizde mobbing var mı?
Bizde derken?
Burada.
Bizde mobbing olmaz. Çiçek dalı gevrektir. O <laughs> saksı bildiğin yani. Bayağı suratında patlıyor söz konusu arkadaşın. Sırp sağ bek ismine sahip Samet Jankovic isimli arkadaşın. Site sahibi de yaşanan bu olayı kendisi sosyal medya hesabından duyurdu. Keşke yaşanmasaydı, bir anlık sinirime mağlup oldum dedi. Memleketin son yıllarının değişilmez konusu olan mobbingi ve iş stresini konuşalım dedik. Herkese merhaba. Nöbetçi Gazete'de Artısı Eksisi Gündem isimli programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Hoş geldiniz.
Bugün programımızda mobbing konuşacağız.
İnternette herkesin sıkça ziyaret ettiği bir sitenin sahibi mi oluyor?
Kurucusu.
Kurucusu. Yanında çalışan yine sosyal medya tarafından sıkça bilinen bir isme bir tartışma esnasında saksı fırlatıyor.
Çiçek dalı diyor kendisi ama
Çiçek dalı gevrektir. O <laughs> saksı bildiğin yani. Bayağı suratında patlıyor söz konusu arkadaşın. Samet Jankovic isimli arkadaşın. Sırp sağ bek ismine sahip. Bu arkadaşımızın bayağı bir canı yanmıştır diye tahmin ediyoruz ki gelişmeleri kendi YouTube kanalında da aktarmış. Ne kadar da 900 bin değil mi?
775 binde bugün.
775 bin kişi tarafından da ilgiyle ve dehşetle izlenmiş. Site sahibi de yaşanan bu olayı kendisi sosyal medya hesabından duyurdu. Keşke yaşanmasaydı, bir anlık sinirime mağlup oldum dedi. Biz de bunun üzerine memleketin son yıllarının değişilmez konusu olan mobbingi ve iş stresini konuşalım dedik. Buyursunlar efendim.
Bu görüntüler nereden geldi önce?
Görüntüleri hayırsever bir vatandaş büyük ihtimal paylaşmış. Mevzunun duyulmasını ve yayılmasını isteyen, talep eden. Yoksa ofis içlerinde böyle şeylerin duyurulması hiç yakışık almıyor. Gizlilik hakim.
Ses kaydı alınması normal mi?
Ses kaydını kişisel verileri koruma kanunu çerçevesinde değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Oradan da değerlendirirsek tabii ki değil. Ses kaydı alasın, içerideki konuşmaları niye kaydedesin, ne duymak istiyorsun diye sorarlar işverene.
Dostum, şöyle bir şey gördüm ben orada.
Buyurun.
Kamera çekimleri dahili patronun kendisinin personelini takip edebilmek adına koyduğu kameralar.
Hı hı.
Sonuçta patron burada kendi bir nevi tuzağına düştü. Çünkü şey yok ama nasıl servis edildi o konuda bir bilgim yok. Dolayısıyla bu suç da teşkil eder mi etmez mi? Bu konuda sizden bir yorum almak isterim.
Şöyle bir durum var. Yani normalde tabii ki ofis içerisinde olan bir şeyin dışarı sızması çok ilginç bir vaka. Dediğiniz gibi patron içerideki işleyişi takip etmek, kontrol etmek adına güvenlik kamerası koyduruyor. Ama garip olan burada o kameranın ses alıcısının da açık oluşu.
Ha,
Yani o suç kapsamına giren bir şey.
girer.
Yani işleyişi kontrol etmesi gayet normal ama ses kaydı alması çok akla mantığa uygun bir hareket değil.
Şimdi bu konu 3-5 güne unutulacak muhtemelen. Geçmişimizde, yakın
3 gün demişliğim var bir önceki konu için.
tarihimizde böyle biraz daha çok yakın tarihimizde neler oldu?
Bir kere çok geriye gitmiyoruz. Mart ayına gidiyoruz. Mart ayında peyzaj mimarıydı kendisi. Ece Gürel ormanda kaybolmuştu. 4 gün sonunda bulundu.
Hipotermiden hayatını kaybettiği açıklandı. Sonra da Ece Gürel'in ölümünden sonra çalıştığı iş yeriyle alakalı büyük sorunlar yaşadığı, ağır mobbinge maruz kaldığına yönelik haberler çıktı. Ece Gürel'in ölümüyle, vefatıyla eş zamanlı olarak diyebilirim ama birbiriyle bağlantılı olduğunu sanmıyorum. Bir Cumhurbaşkanlığı genelgesi var yayınlanan. 6 Mart tarihinde yayınlanıyor bir mobbing genelgesi. Bu genelge uyarınca da çalışanların belirli haklara sahip olduğu, bu hakları savunması gerektiği, mobbinge maruz kalındığı takdirde öncelikle CİMER ve Alo 170 gibi kamu kurum kuruluşlarına başvuruda bulunarak haklarını savunabileceği çağrısı yapılmıştı. Ne kadar uyuldu, genelge ne kadar işe yaradı o kadarını bilemiyoruz. Ama şunu biliyoruz ki mobbingler devam ediyor. İnsanlar hala iş hayatında yaşadığı streslerden dolayı canlarına kıyıyorlar. Bu da bizim ayıbımız olmaya devam ediyor.
Ben de bizim mesleğimizin içinden gelen kameraman tokatlayan Muharrem Sarıkaya örneğini hatırlatmak istiyorum.
Çok meşhur bir laf vardır ya, Türkiye'de her şey olursunuz rezil olmazsınız diye. Kameranın karşısına geçtiği için ne edepsizlik yaparsa yapsın diyeyim artık, yaşına da hürmeten bir şey demiyorum. Bir şey olmuyor Sayın Sarıkaya'ya. Yaptığı ayıpla da oturmadı kendisi ki 3-5 ay sonra yeniden Habertürk ekranlarına salınmaya devam etti. O yüzden Muharrem Sarıkaya gider, başka birisi gelir ama emekçinin hakkını yiyen insanların daima karşısındayız. Onu da belirtelim.
Ya mobbing konusu biraz can sıkıcı bir konu olduğu için biraz olayı renklendirelim. Abi mobbingi nasıl ispat edeceğiz?
Mobbingin ispatı mı olur <laughs> diyerek devam edeyim ama sonunu getiremiyorum. <laughs> Yani
Rüşvetin belgesi mi oldu?
<laughs> mobbingi somut hale getirmek çok zor. Öncelikle onu söyleyelim. Elde ettiğimiz bilgiler uyarınca mobbingi kanıtlamak gerekiyor. Bunun için de ne yapabilirsiniz? Eğer WhatsApp mesajları varsa ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle ses kaydı alınmasını tavsiye etmiyoruz. Çünkü bir önceki kamera konusunda konuştuğumuz gibi Kişisel Verileri Koruma Kanunu'na aykırı bir durum. Haklı çıkacağım derken suçlu olmayın. Bir de dediğimiz gibi CİMER'e, Alo 170'e başvuruda bulunuyorsunuz. Ama şeyin de ayrımının yapılması lazım. Yani ne mobbingtir ne değildir. Yani o gün çalışan da kendini keyifli hissetmiyordur. Üstü bir eleştiride bulunmuştur. Vay anam bana mobbing yaptı diye ortalıklarda dolaşabilir. Onun da ayrımını keskin bir şekilde yapılması gerekiyor diye.
Burada araya girelim. Mobbing nedir?
Mobbing bir iş yerinde çalışanın karşılaştığı her türlü baskı, taciz gibi zorlayıcı durumlara verilen genel isimdir. Lügatlarımıza son yıllarda girmiştir. Girdiği gibi çıkmamıştır. Ama birçok gencin iş hayatından erken kopmasına veyahut da yurt dışına gitmesine sebep olmuştur. Beyin göçü işte böyle bir şey.
Ya ücreti ödenmeyen fazla mesai dahil mi bu?
Ücreti ödenmeyen fazla mesai dahil, ayakta bekleyen bir sandalyesi bile olmayan kasiyer dahil, bankada memurun müdürü tarafından sürekli eleştiriye uğrayan gişe memuru da dahil. Yani mobbingin mesleği yok, mobbingin sektörü yok. Mobbing her yerde var. Karşısındayız. Ne diyelim?
Sizde mobbing var mı?
Bizde derken?
Burada.
Bizde mobbing olmaz.
Biz mobbing karşısındayız.
Furkan'cığım, şeyin iş yerinde bu saydığınız mobbing olarak ifade ettiniz. Yani merakımdan soruyorum. Askeriyedeki olan biten olayı nereye getirebiliriz? Yani disiplinle mi onu açıklarız yoksa mobbing diyebilir miyiz?
Askeriyede olan biteni Allah'tan tersini çoktan vermiş birisi olarak <laughs> iyi ki askerliğim bitti. Disiplinle keyfiyetin karıştığı yerler var. Bu da maalesef askeri içerisinde de yer alıyor. Neyse ki onlara da yüce mahkemelerimiz bakıyor diye düşünüyorum.
Askeriye demişken ben başka bir konuya atlayayım buradan.
Lütfen.
Anıtkabir'de askerlerimizi polisler aradı.
O da bir nevi mobbing. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde personel olarak görev yapıyorsun. Pelerini almışsın. Ulu Önder'in kabrine, ebedi istirahatgahına gitmek üzere yola çıkıyorsun. Bu memleketin kolluk kuvvetinin memuru senin üzerine arıyor. Diyor ki davetli misin bir bakalım diyor. Yani Atatürk'ün ebedi istirahatgahına gitmek için herhangi bir davete gerek olmadığını düşünüyorum. Yapılanlar da umarım kötü bir şakadır ve bir daha tekrarlanmaz. Böyle görüntüler vermeye gerek yok. Atatürk hepimizin atası, hepimizin ulu önderi. Anıtkabir'i böyle görüntülerle çirkinleştirmeyelim yani. Bu konularda tadımız kaçmasın lütfen.
Bir de şu var, yapay zeka artık hayatımıza girdiği için çok fazla bilgi kirliliği var.
Evet.
Onu da biraz açmak gerekiyor aslında.
Ali Şahin'in sorduğu soru üzerine şunu söyleyeyim. Twitter'da çok fazla yapay zeka ile oluşturulmuş Anıtkabir önünde bir generali polis memurunun aradığına yönelik fotoğraflar var. Çok da itibar etmeyin. Mümkün olduğunca doğru kaynaklardan teyit edilmiş bilgilerle eleştirinizi yapın. Hemen galeyana gelmeyin. Bir sakin olun. Doğrusunu bulun. Ondan sonra oturalım hep beraber konuşalım. Hatta bulursanız bize de yazın. Biz de bir değerlendirelim bakalım. Belki önümüzdeki hafta onu konuşuruz.
Ben bir ricada bulunmak istiyorum.
Buyurun.
İlk saksı fırlatma konumuzdan yola çıkarak videonun sonunu Erol Büyükburç'un "Bana saksı diyemezsiniz" videosuyla kapatabilir miyiz?
Sevgili kurgucumuza buradan rica ediyoruz. Onu o önemli videoyu eklersek ben de sevinirim.
Ben saksı değilim deyip haftaya görüşmek üzere diyelim mi?
Programı burada kapatıyoruz ama tekrar söyleyelim. Mobbingin karşısındayız. Her zaman da karşısında olmaya devam edeceğiz. Şimdiye kadar çalıştığımız herhangi bir kurumda bilmeden, istemeden kalbini kırdığımız, üzdüğümüz, incittiğimiz ama mobbing yapmadığımız kim varsa özrünü dilemekte boynumuzun borcu olsun. Görüşürüz.
Burada bir saksı gibi duruyorum. Saksı değilim ben. Ben Erol Büyükburç'um.
Tabii ki Erol abi, bunu kimse inkar edemez.
Bana saksı muamelesi yapamazsınız.